Değerli gönül dostları, canlarım, hak ve hakikati özünde görenler, Alevi kurumları, Alevi ocakları ve Alevi cemevleri. Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevleri Başkanlığı'nın on iki on üç Ağustos'ta düzenlemek istediği Alevi toplumunu ve kurumlarını yok sayan hiçbir etkinliğe katılmıyoruz, tasvip etmiyoruz ve onaylamıyoruz. Biz hak ve hakikati özünde görerek, özümüzü bilerek, bileyerek, ıhtihatımıza sahip çıkarak bütün Alevi kurumları, cemevleri ve ocakları olarak on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta gerçekleşecek olan altmış ikinci Ulusal ve otuz altıncı Uluslararası Hacı Bektaş Veli Anma Töreni'ne ve kültür sanat etkinliklerinde özümüzü bilerek, hak ve hakikat özümüze görerek buluşmaya davet ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta buluşmak dileğiyle gül cemalinize niyaz ediyoruz. Aşk ile.
Canlar, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın on iki on üç Ağustos tarihlerinde düzenlediği ve Alevi toplumunun ve kurumlarının iradesini yok sayan etkinlikleri kabul etmiyoruz. Alevi canlarımızı ve kurumlarımızı katılmamaya çağırıyoruz. Aleviliği şekillendirmeye, inançlarımızı asimile etmeye yönelik bu dayatmalara karşı susmayacağız. Bizler hak ve hakikat mücadelesi veren, itikatına bağlı Aleviler ve Alevi kurumları olarak tüm canlarımızı on altı, on yedi, on sekiz Ağustos'ta gerçekleşecek altmış ikinci Ulusal, otuz altıncı Uluslararası Hacı Bektaş Veli Anma Törenleri ve Kültür Sanat Etkinliklerine birlik ve hakikat buluşması için Hacı Bektaş'a çağırıyoruz.
altmış iki yıldır Alevilerin aklına, gönlüne, bilincine, kalbine işlemiş olan on altı, on yedi, on sekiz Ağustos Hacı Bektaş Veli'yi anma etkinliklerinin tarihini değiştirme girişimlerinin hangi amaçla ve kimler tarafından yapılmaya çalışıldığını gayet iyi biliyoruz. Amacın Alevileri ve Aleviliği asimile etme politikasının bir devamı olduğunun da gayet farkındayız. Bunun için tüm Alevi kurum yöneticileri, cemevi yöneticileri, dedeler, babalar, analar, zakirler on altı, on yedi, on sekiz Ağustos tarihinde Hünkar Hacı Bektaş Veli dergahında buluşmak durumundayız. Üzerimize oynanan oyunlara kesinlikle fırsat vermemeliyiz, izin vermemeliyiz ve bunu her yerde anlatmak durumundayız. Aşk ile eyvallah canlar.